Eyşan, dışarı mı?
Hı hı.
Bu ara hep bir gezmelerdesin kuzen. Bilmem gereken bir şey mi var?
Ha, sevgili yaptım da senden saklıyorum. Asıl benim bilmem gereken bir şey var. Sen böyle sabah akşam yalnız çıkmalar, bir gizemler, bir sırlar ha? Nasıl?
Karadeniz havası Eyşan. Belki yaylalara çıkıp yoga yapıyorumdur. Sen de pilatese mi yoksa?
Hmm. Cimilli kuma canım. Kalelilerden kum alıyorlarmış hala. Cemil Dağ devreni pek sevmezlermiş de. Belki beni severler. Hı?
Seni kim sevmez?
Hadi görüşürüz.
Necip, ailem bugün de afiyette. Hadi yine iyisin. Saniye Kaleli gelecek dediklerinde açıkçası kulaklarıma inanamadım. Ama hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun Saniye Hanım, oturun.
İki çift laf edip gideceğim. Sen de beni dinleyeceksin.
Vallahi biz sizi mahkemede dinlemeyi çok istemiştik ama sonrasında duyduklarımız açıkçası pek hoşumuza gitmedi.
Şimdi söyleyeceklerim de hoşuna gitmeyecek o zaman.
Şimdi dikkatimi çektiniz işte. Dinliyorum.
Nefesle Tahir evlenecekler.
Haber verdiğiniz için teşekkürler Saliha Hanım.
Ben bunu haberin olsun diye söylemedim. O gariyle uşağını al git buradan. Yetti artık.
Teşekkürler. Güle güle Saliha Hanım. Çıkabilirsiniz. Çıkabilirsiniz. Yiğit odana git. Yiğit odana git. Bak sana zarar vermek istemiyorum, odana git.